Real Madrid Barcelona en efsane on biri oluşturuyoruz. Kaleci Casillas, Courtois, Ter Stegen, Victor Valdés.
Bence El Clasico on birinde efsanelerde kalede Casillas olmalı.
Sağ bek Dani Alves, Carvajal, Arbeloa, Salgado.
Güzel bir liste. Daha öncesinde oraya hükmeden isimler Dani Alves.
İki stoper seçmeni istiyoruz. Stoperler Ramos, Pique, Puyol, Pepe, Hierro, Koeman.
Biraz taze hafızadan gideceğim. Sergio Ramos'u sol stopere koyacağım. Pique'yi de sağ stopere koyacağım.
Sol beke geçiş yapıyoruz. Marcelo, Alba, Abidal, Roberto Carlos.
Buraya bir efsane on bir yapacaksak Roberto Carlos'u koymak zorundayız sanki.
Sağ orta saha Zidane, Xavi, Cruyff, Modric, Mesut Özil.
Vay. Yani hangisini seçmesek öbürüne ayıp olacak. Yani mevzu bahis El Clasico'larsa biraz dominant performanslar üzerinden gideceğiz. Ben Xavi diyeceğim burada.
Merkez orta saha Makelele, Redondo, Kroos, Busquets, Guardiola.
Yani Xavi'yi koyduk. Buraya da Kroos'u koymak istiyorum ben. Orta sahanın merkezine Kroos yakışır.
Sol orta saha Kaka, Iniesta, Yaya Toure, Ronaldinho.
Ronaldinho. Yani Iniesta mı Ronaldinho mu diye düşünüyorum. O efsanelerde Ronaldinho olmazsa Iniesta'dan daha büyük ayıp olur bence. Çünkü çok bireysel anlamda da unutulmaz maçları var.
Sağ kanat Maradona, Figo, Messi, Beckham, Gareth Bale.
Bu ne arkadaşım ya? Ama yani şimdi orada Lionel Messi'yi saydın sen. Lionel Messi'den sonraki herkes taca çıkıyor. Lionel Messi eşittir El Clasico. El Clasico eşittir Lionel Messi.
Sol kanada geçiyoruz. Thierry Henry, Cristiano Ronaldo, Di Maria, Neymar, David Villa.
Burada seçim daha kolay. Cristiano Ronaldo. Kalma. Kalma.
Santrfor. Tek forvetimiz var, çok adayımız var. Di Stefano, Ronaldo, Suarez, Raul, Puskás, Benzema, Eto'o.
Acayip bir liste. Fenomen Ronaldo ile Raul arasındayım. Ben burada Raul diyorum ama sizlerin tercihlerine de büyük saygı duyuyorum.